Evet beyler, herkese iyi Ramazanlar. Farları montaj ettik. Şimdi test aşamasındayız. Evet, parkları yakalım. Evet, Amerikan park modüllerimizden bağımsız olarak yanıyor şu anda. Evet, sağ sinyal. Evet, dörtlüler de yanıyor. Sola verdik. Dörtlüleri yak. Farları yak. Kapat dörtleri. Evet, şöyle yaklaşınca da bu şekilde duruyor. Daha farlarımızı temizletmedik. İlk aşamaydı. Herkese hayırlı sahurlar diliyorum. Görüşmek üzere.